Zuhruf ayet otuz altıda da kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse biz ona bir şeytan musallat ederiz. Artık o onun yakını olur. Yani sen Allah'ı zikretmekten yüz çevirirsen, yüz çevirirsen sana bir tane şeytan musallat oluyor. Musallat oluyor. Musallatın üzerinde duralım biraz. Ben böyle Allah beni affetsin. Hani musallatın üzerinde biraz durdum. Fazlasıyla üzerine düşen, aşırı derecede taciz eden, sık sık rahatsızlık veren, sataşan, çevreleyen, kuşatan anlamlarına geliyor musallat. O zaman ona bir şeytan musallat ederiz deyince şeytan seni kuşattı, şeytan seni çevreledi, şeytan seni tabiri caizse elinin altına aldı. Artık senin üzerinde hükümran olan şeytan oldu. Çünkü sen Allah'ı zikretmeyi unuttun, Allah'ın zikrinden de yüz çevirdin ve Cenab-ı Hak da sen Allah'ın zikrine yüz çevirdiğin için sana bir tane şeytanın musallat olmasına müsaade etti. Ve o müsaade edince de şeytan seni çepeçevre çevreledi. Seni kuşattı. Bu noktada seni tabiri caizse elinin altına aldı. Sen şeytanın hükmünün altına girdin. Artık sana hükmeden şeytan oldu. Artık e, nefsin, heva ve hevesin ve şeytan, oh ne güzel böyle bir birliktelik kurdunuz. Bu böyle kol kola girdiniz hepsine de. Ve şeytan senin her tarafını ne yaptı? Kuşattı senin. Yani normalde o zaman sen zikrullahı bırakınca senin vücut şehrin şeytanın otağı oldu. Senin kalbin şeytanın otağı oldu. Geldi çadırını senin kalbine kurdu. Geldi senin kalbinin içerisine oturdu, yerleşti. Tahtını da yerleştirdi ve bütün kendi yavrularına, kendi efradatını senin kalbinden yönetmeye başladı. Senin üzerinden yönetmeye başladı. Öyle kuşattı seni, öyle kuşattı. Senin aklın, fikrin, düşüncen komple şeytanın emrine girdi. Hani bazen bu fakir der ya şeytanlaşmış beyinlerin diye. O beyin şeytanlaştı. Çünkü şeytan senin her şeyini kuşattı. Çünkü sen Allah'ı zikretmekten yüz çevirdin. Sen Allah'ı unuttun. Abdesti unuttun, namazı unuttun, orucu unuttun, bıraktın. Abdest, namaz, oruç, zikir yok, ibadet yok. Allah'tan korkmak yok, Allah'a saygı yok. Kur'an ve sünnet ölçülerini terk ettin. Böyle olunca da ne yaptı? Şeytan otağını senin gönlüne kurdu. Senin vücuduna kurdu. Artık her şey, her şey, sendeki her şey şeytanileşti.
Senin beynin şeytanileşti, kalbin şeytanileşti, vücudun şeytanileşti. Artık senin bütün her şeyin şeytana çalışır oldu. Sen şeytanla dost oldun, şeytana vuslat oldun. Allah'a vuslat olacağına sen şeytana vuslat oldun. Allah muhafaza eylesin. Böyle olunca o normalde artık sen Allah'ı da unuttun, Resulullah'ı da unuttun, dini de unuttun. İşte şeyhmiş, üstatmış, dervişmiş, sufimiş, derviş kardeşlermiş. Bunları da unuttun. Sen camimiş, medreseymiş, bunları da unuttun. Kur'an ve sünnet dairesinde yürüyenleri de unuttun. Sen bütün her şeye sırtını döndün, yürüdün gidiyorsun cehenneme doğru. Ve unutunca Allah da seni unutacak. Ayet-i kerimede Allah'ı zikretmeyi unutturmuştur diyor ya. Evet, o şeytan ne yaptı? Seni Allah'ı zikretmeyi unutturdu. Öyle olunca ne dilinde ne kalbinde hiçbir yerinde senin zikrullah kalmadı. Ve kalmayınca, zikir unutulunca kalp de Allah'ı unuttu. Zikrullah'ı sen unuttun. O zaman senin beynin, kalbin, vücudun Allah'ı unuttu. Allah'ı unuttun, Allah da seni unuttu. Allah unutur mu? Unutmaz. Bu aksi seda gibi. Sen unuttun, o da seni unuttu. Ayet-i kerime Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Yani sen Allah'ı unutunca kalbin de seni unuttu. Sen seni unuttun. Sen seni bulamıyorsun. Sen senlik olmaktan çıktın. Sen kendinde değilsin. Sen sen değilsin artık. Sen şeytanın bir kolu gibi oldun. Şeytanın elinde bir alet gibi oldun. Oysa Cenab-ı Hak seni kendisine halife yarattıydı. Oysa seni zikrullah'la tanıştırmıştı, zikirle tanıştırmıştı. Zikrullah cemaatine oturtmuştu seni. Ama sen ne yaptın? Her şeye sırtını döndün. Heva hevesini ilah edindin, şeytanla dost oldun, nefsine uydun ve Allah'ı unuttun. Allah'ı unutunca da Cenab-ı Hak senin kalbinde senin kendini de unutturdun. Artık ne yönün belli, ne dakikan belli, ne de yaptığın iş belli. Sen o noktada sen kendini helaka doğru götürüyorsun. Allah muhafaza eylesin.